Herkese merhabalar. Esra ve Sezen ile Ruh Sağlığı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayır diyememek. Şimdi insanlar neden hayır diyemeyiz? Öncelikle bunu konuşmak istiyorum. Baktığımızda karşımızdaki insanı üzmeyelim, kırmayalım, işte aman saygısızlık olmasın yaşça büyükse biri özellikle bizden. Ya da acaba hayır dersem beni sevmez mi? Acaba hayır dersem işte beni eleştirir mi, bana laf sayar mı? Ya da işte benle küser mi gibi düşüncelerimiz ister istemez olabiliyor. Bu yüzden özellikle hayır diyemiyoruz. Ama baktığımızda bu sefer hayır diyemediğimizde kendi sınırlarımız bir kere belli olmuyor. Ya da herkesin her şeyine koşturduktan sonra kendimizi çok yok sayıyoruz. Ve bu da otomatik olarak karşı tarafın da bir nebze bizi yok sayması demek oluyor. Ben zaten o halleder, zaten o gelir. Bu sefer bütün sorumlulukları bize vermiş oluyorlar. O yüzden birkaç adımda hayır demeyi nasıl öğrenebiliriz? İlk olarak <clears throat> net ve nazik olmalıyız. Yani şu şekilde, biri bize bir şey söyledi, işte şuna gelir misin ya da şuna yardım eder misin dediğinde işte çok özür dilerim, kusura bakma ama işte benim şu an şöyle bir işim var ve bu yüzden sana yardımcı olamayacağım gibi bir geri bildirim yapabiliriz. Bu karşı tarafı baktığımızda üzmez. Neden üzmez? Çünkü bir işimiz var, bir şeyle uğraşıyoruz ya da şu an o an yatmak istiyorsunuz ve bunu hani direkt dile getirebilirsiniz. Hani şu an çok yorgunum ya da hastayım. Bu yüzden de gelemeyeceğim maalesef gibi. Net ve nazik olmak çok önemli. Bu sefer özellikle nazik olmak önemli. Karşı tarafı da kırmamış oluyoruz. İkinci olarak bahaneden kaçının. Yani dürüst olmak burada önemli. Eğer o sıra gitmek istemiyorsanız, şu an gelmek istemiyorum, yine kırıcı olmadan şu an gelmek istemiyorum. Bu yüzden hani ben siz hallet ya da ona üçüncü bir seçenek olarak alternatif sunabilirsiniz. O da işte ben gelemeyeceğim ama işte şuna söyleyebilirsin, belki bu konuda sana yardımcı olabilir ya da istersen onun da fikrini sor gibi bu tarz bir alternatif de karşı tarafa sunabilirsiniz. Bu sefer baktığınızda hem karşı tarafı kırmamış oluyoruz, aynı zamanda nazik de konuşuyoruz. Aynı zamanda da bu sefer hani ben yokum ama hani alternatif olarak sana bunu sunuyorum, bir de git onunla konuş diyebiliriz. Dördüncü olarak kendi önceliklerini hatırla. Şimdi bizim bir işimiz varsa ya da o an istemiyorsak, halsizsek, yorgunsak ya da başka bir işimiz varsa ve karşı tarafa hayır demiyorsak kendimizden çok veriyoruz öncelikle. Şimdi biz kendimizden verdiğimizde ne oluyor? Bir kere kendimize olan saygımız azalıyor. Sevgimiz aynı zamanda azalıyor ve bu zaten bu ikili düştükten sonra özgüvenimiz de belli bir yerden sonra azalıyor. Bundan sonra ne oluyor? Karşı taraf biraz önce de söylediğim gibi zaten o halleder, zaten o yapar. Şimdi kendi sınırlarımızı, daha doğrusu kendi önceliklerimizi hatırlamadıkça bu sefer kendimizi yok sayıyoruz. Kendimizi yok saydıkça ne oluyor? Kendimizi belli bir yerden sonra bulamıyoruz. İlerleyen zamanlarda özellikle. O yüzden kendimizi hatırlamak, kendi önceliklerimizi hatırlamak burada çok önemli. Bu sefer bunları hatırlamadığımızda biz kendimizi hatırlamıyoruz ki karşı taraf bizi hatırlasın ya da bizi düşünsün. Yani bu kısmı unutmayalım lütfen.
Beşinci olarak pasif agresif olmamaktan kaçınalım. Yani şu şekilde, hayır demeyi dolaylı yolla halletmek yerine, yani bahaneler sunmak yerine çok net bir şekilde söyleyeyim. Aslında benim biraz önce saydığım bütün maddelerin hepsi peş peşe aynı mantığa denk geliyor. Hepsi birbiriyle bir bütün yani. Ve burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dolaylı yoldan işte ya şöyle böyle hani geçiştirerek değil de uzatarak değil de çok net bir şekilde söylemek, doğrudan söylemek ya da istemiyorum demek. Ya evet, bazen zor olabiliyor. Hele karşı tarafta çok yakınımızsa, onu kırmak istemiyorsak. Ama burada biraz önce de dediğim gibi kendi önceliklerimizi unutmamamız gerekiyor. Ya o sıra dinlenmek istiyorsam dinlenmeliyim. Yorgunsam uyumalıyım. Ne bileyim, o sıra kitap okumak istiyorsam kitap okumalıyım. Boş boş oturmak istiyorsam boş boş oturmalıyım. Ve sadece karşı taraf ne kadar değer verirsek verelim. Tabii ki de hani belli bir çok önemli bir şey olmadığı sürece burada karşı tarafı kırmadan halletmek bu işi önemli oluyor. Ama annemiz de olsa, babamız da olsa ya da ne bileyim sevgilimiz, eşimiz, kim olursa olsun önce kendimiz kesinlikle yani. Çünkü biz kendimizden verdikçe bu sefer karşı tarafa çok fazlasıyla şey yapmış oluyoruz. Yani tamam, okey, o da okey, buna da okey, her şey tamam diyor zaten. Onun bir fikri yok olarak belli bir yerden sonra karşı taraf bunu görüyor ve zaten ya ben ne dersem diyeyim zaten bu sefer fikirlerimiz sorulmuyor. Acaba o bunu kabul eder mi diye sorulmuyor baktığımızda. Çünkü neden? Her şeye evet diyoruz. Tamam, olur, gelirim, yaparım. Ama burada hayır demek kesinlikle çok önemli. Altıncı olarak sınırlarınızı önceden belirleyin. <clears throat> Yani sizin ne sınırınız var? Benim bunu yapmak benim için tamam. Okey, yine konuşamıyorum. <laughs> Şu şekilde. Ben bunu yapmak istiyorum. Bu benim net bir sınırım. Ben bunu yapmak istemiyorum. Bu da benim net bir sınırım. Ve bunu karşı tarafa öncesinde de dile getirin. Yani ben bunları yapmaya tamamım. Böyle şeyler yaparım. Okeyim. Ama bana şunlarla şunlarla gelirsen, orada işte belirlediğiniz sınırları söylüyorsunuz. Bana bunlarla gelirsen ben bunlara kesinlikle hayırım. Yani istemiyorum. Yapmak istemediğim bir şey. Atıyorum hastaysam kesinlikle gelmem. Yorgunsam gelmem. Canım istemiyor mu? Gelmem. Bu tarz sınırları belirlediğimizde bu sefer karşı taraf bir de bazı konularda hadi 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 hani bir sürekli ısrarcı ya da lütfen lütfen, yani önemli bir şey değilse dediğim gibi istemiyorsanız gitmeyin ya da istemiyorsanız yapmayın. Orada hayır demesini öğrenmek evet zor ama kendimiz için bunu yapmalıyız. Bir kez daha söylüyorum. Onun dışında suçluluk hissetme. Şimdi birine hayır dediğimizde işte evet suçluluk hissedebiliriz. Ya işte kırdım mı, üzdüm mü, acaba benimle bir daha görüşür mü, bana bir şey der mi mesela, ya demiyorsa demesin. Bırak, biraz da hayat <laughs> böyle bir şey olsun gerçekten. Çünkü herkes kendi çıkarları için bazen hareket edebiliyor. Herkes kendisi için, kendi önceliğiyle zaten Size sorumluluklarını veriyor, size bir şeyler yaptırıyor ama baktığınızda onun sorumluluğu çok, yani sağlıksal bir konu olmadığı sürece özellikle ya da bilmediği bir şey değilse, bilmediği bir şeyse daha doğrusu. Burada da yani baktığımızda tamamıyla aslında karşı tarafa bir şeyler söylediğimizde, hayır dediğimizde o suçluluğu biz hissetmeyelim. Yani biz neden hissediyoruz ki o suçluluğu? İstemedik ve yapmıyoruz yani. Suçlu hissetmek kabul edilecek bir şey değil bu konuda yani. Suçlu hissetmeyelim. Ha, nasıl suçlu hissetmeyiz? Karşı tarafa zaten net olduğumuzda ve öncesinde özellikle sınırlarımızı söylediğimizde zaten bu konuda suçlu hissetmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü ben sana zaten sınırlarımı söyledim. Benim belli bir çizgim var ve bu konuda da hani o çizgiyi aşmak istemiyorum. Bu yüzden aslında bunları öncesinde söylediğimizde otomatik olarak suçlu hissetmemiş oluyoruz. Ve son olarak pratik yapabiliriz. Şimdi bir anda herkes evet evet dedikten sonra tamam yaparım, hallederim, gelirim, giderim vesaire. Bunları dedikten sonra bir anda kendimize dönüp hayır demeliyim artık kısmına geldiğimizde bunu hemen yapamıyoruz. Bu sefer hemen yaptığımızda işte karşı taraf sen çok değiştin, işte sana bir şeyler oldu, ne oluyor, işte saygısızlaştın gibi bir geri dönüşleri oluyor. Ama aslında baktığımızda kişi kendine dönüyor burada ve aslında olması gereken bu. Yani bu zamana kadar evet hayır diyememiş olabiliriz ama herkesin bir dönüm noktası vardır. Hayır demek için, kendine dönmesi için, bazı şeyleri fark etmesi için bazı şeyler yaşanması gerekiyor. O yüzden burada pratik yaparak yavaş yavaş hayır demeyi öğrenmeliyiz. Ufak şeylerden örnek veriyorum, sallıyorum şu an tamamıyla. Aşağıda işte marketten bana bir atıyorum su alır mısın? Ya o sıra yorgunsanız bu ufak bir şeydir mesela. Hayır. Neden? Net olalım. Biraz önce bahsettiğim gibi. Net olalım. İşte çok yorgunum. İşte karşı taraf muhtemelen, ya muhtemelen değil de geneli şöyle işte bir kere bir şey istedim zaten şöyle böyle hani bu tarz yargılamalar ya da eleştiriler duyabilirsiniz. Ama burada hep aklınızda şu olsun. Öncelik kendim. İstiyor muyum? İstemiyor muyum? Sınırlarımı belirlemeliyim, belirlememeliyim. Yani burada sınırlarınızı da bir kağıda yazarak belirleyebilirsiniz. Nasıl belirleniyor acaba sınırlar? Sınır ne demek? Bunu bilmiyorsak da bunları araştırabiliriz, bakabiliriz vesaire vesaire. Yani genel olarak her şeyin sonu baktığınızda kişinin kendisine olan saygısına ve sevgisine bakıyor. O yüzden kesinlikle bunu çok önde tutmanız gerekiyor. Çünkü kişi kendini bu sefer çok feragat ettiğinde, bazı şeylere çok verdiğinde, her şeye tamam dediğinde o kişi karşı taraf tarafından yok sayılıyor. O yok sayılınca bu sefer otomatik olarak biz kendi kendimize ister istemez yok sayıyoruz. Kimse bizim fikrimizi sormuyor. Ya o zaten gelir. Ama herkesin orada fikri soruluyor baktığınızda. Sizin neden sorulmasın ki? O yüzden adım adım hayır demeyi öğrenmeliyiz. Bunun için size bir kitap önermek istiyorum. Müthiş, müthiş Psikoloji. Hayır diyebilme sanatı, sınırların kadar özgürsün kitabı.
Şu şekilde. Şimdi <clears throat> bu kitapta işte nasıl hayır diyebiliriz, neden hayır diyemiyoruz, işte hayır diyemeyenler kulübü <laughs> başlıkları, bir sürü şeyler var ve çok da açıklayıcı, güzel bir kitap. Burada aynı zamanda sınırlarımızı belirleyebiliriz. İşte adım adım hayır demeyi, aynı zamanda zamanla da, bu arada terapiyle de bu işi halledebilirsiniz. O da şu şekilde işte kendi öz sevginizi bularak, temelde zaten öz sevgi iyiyse, varsa, yüksekse insanlara hayır da rahatlıkla diyebiliyoruz. Karşı tarafı kırmadan da diyebiliyoruz. Sınırlarımızı da belirleyebiliyoruz. Kendi öz saygımız özellikle çok önemli olacak. Bu şekilde benim hayır diyememekle alakalı söylemek istediklerim bu kadar. Bana sormak ya da söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.